İlgi merkezleri grupları yönteminin sınırlılıkları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Öğretmenin işinin ve sorumluluğunun artması. B. Öğrencilerin hedef dışına çıkma olasılığının artması. C. Öğrencilerin birincil veri kaynakları arasında karşılaştırma yapmalarını gerektirmesi. D. Proje görevlerinin tamamlamanın uzun zaman alması. E. Kazanımlara uygun ilginç proje görevlerinin bulunmasında sıkıntı yaşanması. Proje, öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarına dayalı olarak seçilen proje görevlerinin bireysel ya da grupla çalışmalar kapsamı içerisinde öğrenciler tarafından tamamen etkin katılıma dayalı olarak yapıldığı ve bu kapsamda disiplinler arası bir anlayışla öğrencilerin bu çalışmalarını somutlaştırdıkları, yani ürüne dönüştürdükleri ve sundukları bir öğretim yöntemidir. Bu kapsamda öğrenciler tümüyle etkinse öğretmenin işinin ve sorumluluğunun arttığını söyleyebiliriz. Öğrenciler tamamen etkinse bu süreçte öğrencilerin hedef dışına çıkma olasılığının üst seviyede olduğunu da söyleyebiliriz. Proje görevlerini tamamlamanın uzun zaman alacağı bir sınırlılıktır diyebiliriz. Kazanımlara uygun ilginç proje görevlerinin bulunmasının sıkıntı olduğunu ve bu kapsamda öğretmenlerin ve öğrencilerin bir takım olumsuz durumlarla karşılaşabileceklerini söyleyebiliriz. Bu da bir sınırlıktır. Ancak öğrencilerin birincil veri kaynakları arasında karşılaştırma yapmalarının bir sınırlılık olduğu söylenemez. Bu zaten öğrencilerin tamamen etkin olduğu proje tabanlı öğrenme ve proje yöntemleri ya da ilgi merkezleri grupları tekniği yönteminin temel özelliklerinden bir tanesidir. Öğrenciler birincil veri kaynaklarını kullanarak üst düzey öğrenme görevlerine ulaşırlar. Bu aslında proje yönteminin bir özelliğidir. Bu kapsamda bir sınırlık olarak ele alınmaması gerekir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.